Hayrola? Erkencisin.
Ayşe'yi şoför Ahmet'e verdim.
Ahmet. Nasıl oğlum, beğendin mi?
Beğendim Emine teyze. Çok süper. Tuttum tamam.
Güle güle oturun. Ayşe'yi zaten kızım gibi severim.
Aa, sağ ol teyzem sağ ol. Ya Emine teyze kontrat falan nasıl yapacağız?
O kolay. Hele siz bir evlenin.
<laughs> Sağ ol teyzem.
Kızım sen deli misin be? İnsan istemediği, sevmediği biriyle evlenir mi hiç? Hem Ali, Ali ne olacak?
O benim yaşadığımın farkında bile değil.
Farkında olması için hiçbir şey yapmadın ki.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi. Vafu anna ya Kerim, vağfir lana ya Rahim, vağfir lana zunubena bifadlike ve cudike ve... Muhterem cemaat-i Müslümin, Emine teyzeye hakkınızı helal ediniz. Helal haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Ben de ondan vekaleten haklarını helal ettim. Buyurun amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi.
Ali haber verildi mi?
Telgraf çekmiştim.
İnşallah eline geçmiştir.
Bizimkilerden biri ihbar etmiş. Doğru mu? Yücel abi. Doğru mu?
Bak. Bazı şeyleri kurcalamak olmaz. Sen, sen her şeyi kabul et. Davamız için.
Anneme haber verdiniz mi?
Evet. Annen haber gitti. Ali, canını çok yakıyorlar mı?
Söyle onlara merak etmesinler. Hallettim ben o işi.
Tamam, görüşürüz. Ben yukarı çıkıyorum.
Ali ben okula gidiyorum. Var mı isteğin?
Evet ya. Şunu postaneye atar mısın?
Anneye mi?
Hı, başka kimsem yok ki.
Tamam kardeşim.
Hı. Selim, ee, ekmek de alsana, akşama yumurta yaparız.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi.
İşte böyle anacığım. Artık rahatım yerinde. Yurttan çıktım. Bir evim var, bir de arkadaşım. Hayırlısıyla yakında okulu bitirip döneceğim. Seni çok özledim. Ellerinden öperim Ali.